Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere mantık ünitemizin birinci bölümü olan önermeleri anlatacağım. Önerme, önce önerme tanımından başlamak istiyorum. Önerme nedir? Önerme, kesin olarak doğru ya da yanlış diyebileceğimiz, böyle nitelendirebileceğimiz cümlelere önerme denir. Kabaca tanımı bu. Eğer siz bir cümleye doğru ya da yanlış diyebiliyorsanız önermedir. Bununla ilgili şu örneklere çok dikkat edelim. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Limonun rengi mavidir. Mesela iki tane cümlemiz var. Bunlardan biri doğru, biri yanlış ama ikisi de önermedir. Çünkü birine doğru, birine yanlış diyebiliyoruz. Önerme illa doğru olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Yanlış da olabilir. Biz ona kesin bir yargı, doğru ya da yanlış diyebiliyorsak önermedir. Peki önerme olmayan cümleler, buraya girmeyin. Buraya girmeyin. Bu e, bir önerme değil. Çünkü bunda doğruluk ya da yanlışlık e, yargısını içeren bir ifade yok. Bundan sonra gelme. Nasılsınız? Bu tarz cümlelerde önerme değildir diyebiliriz. Evet, e, bizi tabii çok çok ilgilendiren e, bir tarafı önermeleri oluşturmak için arkadaşlar matematiksel ifadeler de biz kullanacağız. Matematiksel önermeler de oluşturacağız. Bunları oluştururken aslında çok da aşina olduğumuz şu sembolleri kullanacağız. Bunlar ne? Bakın, eşittir, eşit değildir, küçüktür, küçük eşittir, büyüktür, büyük eşittir, elemanıdır ve elemanı değildir. Evet arkadaşlar. Bunları e, çoğunlukla kullanacağız. Bunları zaten ortaokuldan aşina olduğumuz şeyler çoğunlukla. Bunun yanında e, şimdi öğreneceğimiz, şimdi ekleyeceğimiz iki tane sembol daha var. Birisi herhangi bir sembolü. Bakın şu ters E gibi herhangi bir sembolü. Biri de her sembolü. O da ters A gibi arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. E, herhangi bir kümenin, herhangi bir kümenin tek bir elemanını kastederek herhangi bir eleman için söylenen yargılardır. Her e, sembolü de bir kümenin tüm öğelerini, tüm elemanlarını kastederek, tümünü kastederek e, ortaya konulan yargılar için kullanılıyor. Birazdan bunları ayrıntılı şekilde öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, bir P önermesi oluşturalım. Gençler, şimdi önermeler genelde P harfiyle veya Q harfiyle gösterilir ama ikiden fazla önerme eğer oluşturacaksak soru gereği o zaman R, S, T böyle bir sürü A, B, C istediğimiz harfi de önermenin ismi olarak atayabiliriz. Ama genelde alışkanlık gereği P, Q olarak gösteriliyor.
Evet, bir P önermesi oluşturulmuş. Bakın nasıl ifade edilmiş. Tam şu satıra iyi bakmanızı istiyorum. P iki nokta üst üste demiş. Her x elemanıdır n için x küçük eşittir dört. Bunu bakın şöyle Türkçeleştiriyoruz. Şu, şunu Türkçe olarak, yani düzgün bir cümle olarak anlamamız çok önemli. P iki nokta üst üste P önermesi demek. P önermesi şudur. iki nokta üst üste. Bütün doğal sayılar, bakın böyle çevireceksiniz. Her x elemanıdır n. Bunu nasıl okuyoruz? Bütün doğal sayılar x küçük eşittir dört. Bütün doğal sayılar dörtten küçük veya dörde eşittir. Bu şekilde Türkçe'ye çeviriyoruz. Bütün doğal sayılar dörtten küçük veya dörde eşittir diyor bize. Burada x doğal sayıları kastetmek için kullanılan bir değişken. Her x elemanıdır ne? Yani bütün doğal sayıların elemanları x'ler olarak gösteriyor bunu. X küçük eşittir dört. dörtten küçük veya eşittir. Evet, bir Q önermesi oluşturalım demiş. Q önermesine bakalım. Q iki nokta üst üste Q önermesi şudur ki herhangi bir x elemanıdır z için x eşittir üç. Bunu da şöyle Türkçe'ye çeviriyoruz. Yani şöyle anlıyoruz. Yani biz nihayetinde Türkçe düşündüğümüz için arkadaşlar bu okuduğumuz şeyi şöyle anlarsak tam anlamış oluruz. Tam sayılardan biri, herhangi bir tam sayı, tam sayıların biri, böyle düşünün. X eşittir üç. üçe eşittir. Tam sayıların biri üçe eşittir. üçe eşit olan bir tam sayı vardır. Böyle düşünebilirsiniz. Bu da Q önermesinin ifadesi. Yani aslında her dediğimiz şu sembolü gördüğümüzde bütün tam sayılar, bütün doğal sayılar gibi, herhangi bir dediğimiz şu sembolü gördüğümüzde de tam sayılardan biri, doğal sayıların biri gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Evet, örneğimize bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangileri önermedir diyor. Ali'nin yaşı Ayşe'den büyüktür. Bu bir önerme midir? Bu bir önermedir. Evet, nereden söylüyorum? Doğru ya da yanlış olmalı değil mi bu cümle? Doğrudur veya yanlıştır diyebiliyoruz. Ali'nin yaşı Ayşe'den büyüktür. Ya doğru ya yanlış. Doğru ya da yanlış diyebildiğimiz cümleler önermedir. İkincisine gelelim. Daha çok antrenman yapmalısın. Bu cümle önerme değildir arkadaşlar. Çünkü bu doğru ya da yanlış bir yargı içermiyor. R önermesine bakalım. Herhangi bir x elemanıdır z için x kare eşittir beş. Yani ne diyor burada? Tam sayılardan biri bir tam sayı Karesi beşe eşittir. Yani herhangi bir tam sayının karesi beşe eşittir diyor. Doğru mu yanlış mı? Bu başka bir mevzu. Yanlış değil mi? Herhangi bir tam sayının karesi beşe eşit değildir. Yani bu doğru değil, yanlış. Ee, ama önermedir. İlla ki arkadaşlar önermeler doğru olmak zorunda değil. Yanlış bir önerme de nihayetinde önermedir. Dolayısıyla bir ve yani P ve R şeklinde işaretliyoruz. Cevap Denizli'ymiş bu şekilde. Evet, önermelerin doğruluk değeri. Nihayetinde önermeleri biz matematiksel bir ifade, ifade üzerinde, matematiksel ifadeler üzerinde işlemler yaparken her önermeyi doğru, yanlış diye nitelendirmeyeceğiz. Onun bir doğruluk değeri olacak. Eğer bir önerme doğruysa, yani bir önermenin ortaya koyduğu yargı doğru ise önermenin doğruluk değeri birdir. Önermenin ortaya koyduğu yargı yanlışsa doğruluk değeri sıfırdır arkadaşlar. Doğruluk değeri bir, önerme doğru. Doğruluk değeri sıfır, önerme yanlış. Zaten bir önerme ya doğru ya da yanlıştır. Yani doğru ya da yanlış şeklinde nitelendiremiyorsak o önerme değildir. Evet. Burada bakın bazı örnekler var. Diyor ki bir gün yirmi dört saattir önermesinin doğruluk değeri birdir. Neden? Doğru olduğu için. Çimenlerin rengi kırmızıdır önermesinin doğruluk değeri sıfırdır. Neden? Yanlış olduğu için. Şuna bakalım. Her x elemanıdır n, karekök x elemanıdır n. Burada diyor ki düşündüğümüz zaman bütün, bakın şu bu şunun ifadesini iyi öğrenelim. Bütün doğal sayıların karekökü de doğal sayıdır diyor. Cümle bu. Bütün doğal sayıların karekökü de doğal sayıdır. Doğru mu bu? Tabii ki doğru değil. Doğruluk değeri sıfırdır. Neden? Bütün doğal sayıların karekökü doğal sayı değil, değil mi? Mesela üçün karekökü doğal sayı değil, değil mi? Böyle. Burada ne diyor bakın? E, herhangi bir x elemanıdır z, x kare küçüktür beş. Öyle bir tam sayı bulunabilir ki, yani bir tam sayı vardır, karesi beşten küçük olan. Doğru mu? Doğru. Yani herhangi bir tam sayının karesi beşten küçük olan bulunabilir. Mesela bir. Bir tane bile bulsanız zaten herhangi bir tane diyor zaten. birin karesi birdir, beşten küçüktür. O zaman bunun e, gördüğünüz gibi doğruluk değeri birdir demiş oluyoruz. Yani matematiksel ifadeler üzerinde böyle yorum yapıyoruz. Doğruluk değerini anlamaya çalışıyoruz. Evet, aşağıdaki P, Q, R önermelerden hangilerinin doğruluk değeri birdir diyor. Yani hangileri doğrudur demiş oluyor.
P'ye bakalım. Diyor ki her x elemanıdır ne? Yani bütün doğal sayılar x küçüktür yüz. Yani bütün doğal sayılar yüzden küçüktür diyor. Doğru mu arkadaşlar? Bütün doğal sayılar yüzden küçük mü? Hayır. Yani yüzden büyük doğal sayı da var. O zaman bunun doğruluk değeri sıfırdır. Yani yanlış. Böyle düşünüyoruz. Q'ya gelelim. Herhangi bir x elemanıdır Z. Yani tam sayı, bir tam sayı, bir tane tam sayı vardır diyor. Bunu iddia ediyor. Tam sayı vardır, bulunabilir diyor. Ne olan? dört katı dört, dört ile çarpılınca eksi ondan büyük olan var mıdır? Herhangi böyle bir tam sayı var mıdır? Tabii ki vardır. Mesela bir tane tam sayı uydur. Mesela sekiz. sekizi dört ile çarp otuz iki. Eksi ondan büyük gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde bir tane bile tam sayı bulduysanız, bulabiliyorsanız o takdirde bu doğru oluyor zaten. Bunun doğruluk değeri birdir. Gelelim R'ye. En büyük negatif tam sayı eksi birdir. Bu da bir e, yargı içeren bir cümle arkadaşlar. Bu da bir önermedir. En büyük negatif tam sayı eksi bir midir? Evet, doğru. O zaman bu da doğru bir önermedir. Q ve R'yi işaretlemiş oluyoruz arkadaşlar. Gelelim yeni bir tanım, denk önerme nedir? Bu bölümleri tek tek çok iyi anlayalım. Çünkü önermelerin sonraki bölümleri, sonraki derslerinde bu her bir tabiri, her bir tanımı tek tek bilmemiz gerekecek, kullanacağız. Doğruluk değeri aynı olan önermelere denk önermeler denir. Yani e, önermelerin aynı olmasına gerek yok, denk olması için. Aynı şeyi ifade etmesine gerek yok. İkisi de doğruysa ya da ikisi de yanlışsa. Doğruluk değerleri birbirine denkse bu önermelere denk önermeler diyoruz. Evet. Bir P önermesi ile Q önermesinin denk olduğu P denktir Q. Yani gördüğünüz şu notasyonla, şu ifadeyle gösterilir. Bunu iyi öğrenin çünkü bunu hep kullanacağız artık. P üç tane çizgi bakın denktir anlamına geliyor Q. Bu ne demek? P önermesinin doğruluk değeri Q önermesinin doğruluk değeriyle aynıdır demek arkadaşlar. Bir de denktir şurada kullanılıyor. Bir önermenin doğruluk değerinin sıfır ya da bir olduğunu ifade etmek için biz böyle ifade olarak doğrudur ya da yanlıştır diyoruz ama matematiksel olarak ifade etmek için şunu yapıyoruz. P denktir bir. Yani P doğrudur demek bu. P denktir bir. P denktir sıfır. Bu da P önermesi yanlıştır demek oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki önermenin doğruluk değerinin aynı olduğunu ifade etmek için denktir'i kullanıyoruz ve önermelerin doğruluk değerlerini ifade etmek için kullanıyoruz bunu.
Evet, bu da son derece önemli bir tanım. Bir önermenin değili ya da olumsuzu, ikisi de aynı anlama gelen ifadeler. Değili ya da olumsuzu şöyle gösteriliyor. Bir önermenin arkadaşlar ortaya koyduğu yargının olumsuzunu ya da tersini ifade eden diğer önermeye bu önermenin değili ya da olumsuzu denir. Mesela bir hafta yedi gündür önermesinin değili bir hafta yedi gün değildir biçimindedir. Nasıl gösteriliyor peki notasyon olarak? Bakın şöyle çerçeve içine alıyorum. P'nin değili, yani şöyle bir P ama üstünde bir tane şöyle bir çizgi arkadaşlar. Şu gördüğünüz şey P'nin değili, P'nin olumsuzu anlamına geliyor. Böyle bilelim bunu. Bu P önermesinin değili demek. Bir de şu küçük notu arkadaşlar kafaya yerleştirelim. Bir hafta yedi gündür önermesinin değili bir hafta altı gündür, bir hafta sekiz gündür şeklinde olamaz. Bir hafta yedi gündür önermesinin değil, değili bir hafta yedi gün değildir biçiminde olmalıdır arkadaşlar. Değilini tam olarak ifade eden budur. Evet, bununla ilgili küçük e, ama çok önemli notlar var. Bakın birinci notumuz ne diyor? P önermesinin de, P'nin değili önermesinin değili de P'dir. Yani bir önermenin, şöyle bakın işaretliyorum, değilinin değili kendisidir. Bunu unutmayın. Bir önermenin değilinin değili kendisidir. Bunu bilelim. İkincisi diyor ki bir P önermesinin doğruluk değeri bir ise değilinin doğruluk değeri sıfırdır. Bir önermenin doğruluk değeri sıfırsa değilininki birdir. Yani kendisiyle değilinin doğruluk değerleri birbirinin e, zıttıdır. Biri bir ise biri sıfırdır diyor arkadaşlar. Zaten düşünülebilecek bir şey. Bunlar da önemli. Evet, şimdi önermelerin değillerini oluştururken tabii her zaman cümlelerle uğraşmıyoruz. Matematiksel sembollerle uğraşıyoruz. Şu eşleşmeye son derece dikkat edelim, öğrenelim, ezberleyelim. Eşittir notasyonunun değilini oluştururken eşit değildir'i kullanıyoruz. Küçüktürün değilini oluştururken büyük eşittir'i kullanıyoruz. Dikkat edin, küçüktürün değilini oluştururken büyüktürü değil, büyük eşittir'i kullanıyoruz. Büyüktürün değilini kullanırken küçük eşittir'i kullanıyoruz. Herhangi bir içeren bir e, matematiksel ifadenin değilini oluşturmak için de her sembolünü kullanıyoruz arkadaşlar. Bu eşleşmeleri öğrenin, bir kenara not alın, çok önemli. Şimdi gelelim, birkaç örneğimiz var. Bunları iyi öğrenmemiz lazım. Bakın şurada P ve P'nin değili oluşturulmuş. P önermesi ne diyor bakın. Herhangi bir x elemanıdır n, x eşittir iki. Bunun değili her x elemanıdır n. Bakın herhangi bir her olmuş elemanıdır n. X eşit değildir iki. Bakın eşittir eşit değildir olmuş.
Herhangi biri her yaptık. Bakın eşittir'i eşit değildir yaptık. İfade olarak okuduğumuz zaman Türkçe olarak yani anladığımızı söylediğimiz zaman bunların birbirinin değili olduğunu daha iyi anlayacağız. Burada diyor ki ikiye eşit olan bir tane doğal sayı vardır diyor. Birinci ifadede bakın şurada. ikiye eşit olan bir doğal sayı bulunabilir diyor. Burada da diyor ki arkadaşlar bütün doğal sayıların tamamı içerisinde ikiye eşit olan yoktur diyor. Bunlar aslında bakarsanız birbirinin zıttı olan ifadeler. Biri diyor ki ikiye eşit olan bir şey bulunabilir. Öteki diyor ki bütün doğal sayıları arasan ikiye eşit bulamazsın. Bunlar birbirinin tam zıttı gördüğünüz gibi. Burada kafa karıştırıcı olan şey şu, yani uyarılar, genelde uyarıyorum. Öğrencilerin, yani tecrübemle arkadaşlar öğrencilerin tam olarak nerede yanıldığını e, size şimdi göstereceğim. Şurada dikkat ederseniz elemanıdır değişmemiş. Elemanıdır, elemanı değildir şeklinde değiştirilmez arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Elemanı elemanı değildir şeklinde değiştirirseniz o zaman zıttını ifade etmiş olmazsınız. Bunun üzerinde düşünün. Yani buna dokunmuyoruz arkadaşlar. Genelde öğrenciler zıttını yani değilini ifade etmek için elemanıdır, elemanıdırın da üstüne çizgi çekip elemanı değildir şeklinde çeviriyorlar. Bu bir hata oluyor arkadaşlar. Gelelim Q önermesine. Her x elemanıdır Z, x küçük eşittir beş. E, bunun değili de Q'nun değili yazıyor bakın. Herhangi bir x elemanıdır Z. Bakın her herhangi bire dönüşmüş. Bu da küçük eşittirden büyüktüre dönüşmüş. Küçük eşittirin zıttı da büyüktür değil mi? Burada bakın şu eşleşmeler. Bakın tekrar şöyle işaretliyorum. Çok önemli. Orası bizim ezberimizde olmalı. Evet, örnek. Yukarıdaki önermeler olumsuzlarıyla eşleştirildiklerinde açıkta kalan, yani içinde olumsuzu bulunmayan önerme aşağıdakilerden hangisidir diyor. Güzel soru. Böyle sorular çıkabiliyor arkadaşlar sınavlarda. Dikkat edin. Şimdi P önermesine bakıyorum. Diyor ki herhangi bir x elemanıdır ne? X küçük eşittir yedi. Pardon, x küçüktür yedi. Çok güzel. Bir kere burada ben herhangi biri gördüysem o zaman bunun değili için her aramam lazım. Her x elemanıdır ne aramam lazım. Nerede var? Bakın şurada S'de var bakın. Her x elemanıdır ne? Bu olabilir. Yani burada ne yazıyor? X küçüktür yedi yazıyor. Büyük eşittir yedi olacak. Bakıyorum öyle mi? Evet öyle. O zaman ben şununla şunu eşleştirdim. Yani P ile S eşleşti şu an. Şimdi gelelim Q'ya. Bakalım Q'nun zıttı var mı? Bakın her x elemanıdır Z yazıyor. O zaman benim herhangi bir x elemanıdır Z yazanı aramam lazım. Herhangi bir x elemanıdır Z bak burada yazıyor. Burada da yazıyor. Tamam. Peki hangisi? Şurada ne yazıyor arkadaşlar? Büyük eşittir yedi yazıyor. X büyük eşittir. O zaman benim x küçüktür yedi olanı aramam lazım. Küçüktür yedi olan da bakın burada. O zaman demek ki Q ile da T eşleşmiş. Eşleşmeyen arada ne kaldı? Gördüğünüz gibi R kaldı arkadaşlar. Böyle çözülüyor. Gördüğünüz gibi aslında çok da zor değil. Yani e, küçük teknikler görmemiz lazım. Küçüktür, büyük eşittirle eşleşiyor. Herhangi bir işte here dönüşüyor. Böyle bu tarz. Bir önceki sayfada bakın. Bir önceki sayfaya döneyim. Şu kısmı arkadaşlar öğrenin. Yani bu kısım önemli. Ne ile ne birbirinin e, değili için kullanılıyor. Evet, geldik açık önermeler. Açık önerme nedir? Arkadaşlar bir önermenin doğruluk değeri ya birdir ya sıfırdır. Değil mi? Önermeleri biz böyle tanımladık. Yani ya doğrudur ya yanlıştır. Ama açık önermede şöyle bir olay var. Açık önermenin doğruluk değeri içinde değişkenler barındırıyor ve değişkenlere göre doğruluk değeri değişiyorsa bir ifadenin değişkenlerine göre doğruluk değeri bazen doğru bazen yanlış oluyorsa böyle önermelere açık önermeler denir. Tanım bu. Böyle bilelim. İçinde değişkenler barındıran ve değişkenlerin değişimine göre doğru ya da yanlış olabilen önermelere açık önermeler denir. Mesela bazı hayvanlar iki ayaklıdır. Bu bir önerme midir? Bu bir önermedir. Bazı hayvanlar iki ayaklıdır. Şimdi burada bazı hayvanları bir değişken gibi düşünürsek arkadaşlar, bazı hayvanlar değişkeninin, yani öyle kabul ettik. Bunun yerine e, bakın buradaki örneğe göre söylüyorum. İnek koyulursa iki ayaklıdır diyor. Öner, doğruluk değeri yanlış olur. Tavuk konulursa iki ayaklı mı? Evet, o zaman doğru olur. Yani bazı hayvanlar değişkeninin yerine gelen kelimeye göre doğruluk değeri değişiyorsa öyle düşünebiliriz. E, açık önermeyi. Çok basit bir olay. Öyle çok e, abartılı bir şey değil. Şimdi e, bir önermenin doğruluk değeri, e, bu önermenin doğruluk değerini x eşittir bir ve x eşittir iki değerleri için bulunuz. Bakın gördüğünüz gibi öncelikle şunu bir görelim. Bir önerme P veya Q ile gösterilirdi. Malum. P, Q, R, S tabi değişir ama bunun gibi harflerle gösterilirdi. Ama açık önermeler arkadaşlar P X, Q X ya da değişkenimiz X değil başka bir şeyse o değişkene göre. Mesela şimdiki değişkenimiz X olduğu için P X. Gördüğünüz gibi bir kere açık önermelerin gösterim biçimi daha farklı önermelere göre. P X gibi. Diyor ki iki x artı üç küçüktür yedi. Bu bir önerme. Evet. iki x artı üç küçüktür yedi diyor. Ama burada x'in ne olduğuna göre bu önermenin doğruluk değeri değişir. X yerine bir için diyelim. İşlemi yapalım. iki çarpı bir artı üç küçüktür yedi. Yani iki artı üç beş küçüktür yedi. Yani x eşittir bir için önerme doğrudur.
Yani P X önermesi doğruluk değeri birdir. Ne için? bir için. Peki e, x eşittir iki için yapalım. iki çarpı iki artı üç küçüktür yedi. Buradan dört, üç, yedi küçüktür yedi. Ne oldu? Önerme yanlış oldu. Ne için? X eşittir iki için arkadaşlar. X eşittir iki için bu durumda P X, e, x eşittir iki için yanlış. Yani denktir sıfır olur. Yani önermenin değişkenine göre doğruluk değeri değişiyorsa. Bir de arkadaşlar son olarak bu son sorumuz. E, önermenin doğruluk kümesi. Açık önermelerin doğruluk kümesi var arkadaşlar. Yani hangi sayılar için doğru, hangi sayılar için yanlış olduğunu kümelendirebiliriz. Mesela bir A kümesi verilmiş birden ona kadar. Kümesinde P X şöyle bir açık önerme verilmiş. Doğruluk kümesini bulalım demiş. E, doğruluk kümesi arkadaşlar hangi sayılar için doğru, hangi sayılar için yanlış, bunu bulun durumu oluyor. Doğru olduğu sayıların kümesi diyebiliriz. O zaman bir için x eşittir bir için sırayla bakıyorsunuz. X elemanıdır A, e, A kümesinin bir elemanı, x bölü üç elemanıdır N. Yani x'i üçe bölersen doğal sayı. Bunu eğer böyle Türkçe okursak eğer şöyle okumalıyız. A kümesinin bir elemanı var. üçe bölündüğünde doğal sayı olan. üçte biri doğal sayı olan. Peki arkadaşlar şu sayılar içerisinde üçe bölündüğünde doğal sayı olan hangileri var? Doğruluk kümesini şöyle yazabiliriz. Bu x eşittir bir içini boş verelim. Yani sırayla bir, iki, üç diye gitmeye gerek yok. Doğruluk kümesini şöyle düşünelim arkadaşlar. Yani e, hangi sayı birden ona kadar hangi sayıyı tam üçe bölersen doğal sayı olur. Yani tam bölünür. üçe tam bölünen hangileri? Öyle düşünün. Hangileri arkadaşlar? Görüldüğü gibi üç, altı ve dokuz üçe bölününce doğal sayı olur. Yani kümeyi şöyle oluşturabiliriz. üç, altı, dokuz. A kümesi içerisinde P X şeklinde tanımlanmış olan açık önermenin doğruluk kümesidir arkadaşlar. Böyle oluyor bunlar. Bu bölüm arkadaşlar e, mantığa giriş gibi mantık dersinde kullanacağımız e, bazı ifadelerin tanımı, bazı tanımlar, örnekler, kavramlar bunlarla ilgili e, idi. Yani önermenin doğruluk değeri nedir? E, denk önerme nedir? Denklik nasıl gösteriliyor? Doğruluk değeri e, zıt olan, yani birbirinin olumsuzu, birbirinin değili olan nasıl gösteriliyor? Nasıl ifade ediliyor? Son olarak da e, açık önerme nedir? Bunun gibi kavramları gördük arkadaşlar. E, eğer videolarımızı e, izleyip e, faydalanıyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve takip etmeyi ihmal etmeyin. E, hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. İyi günler.